Baba böyle elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız? Biz de bir şey yapalım.
Komutan arıyordur. Alo. Ha komutan. Hayırlı bir haber ver, gözünü seveyim. Hudutları tuttuk diyorsun, geçemezler. Bunlar şimdi hudut geçerken Fikret'i yanlarında götürürler mi? Ya çocuğa bir şey yaptılarsa komutan? Tamam. Tamam peki. Tamam, ben haber bekliyorum.
Bulamamışlar mı?
Bulamamışlar. Ne ölüsünü ne dirisini. Yuh olsun sana be Fekeli. Kanından canından bir çocuğa sahip çıkamadın. Sana yuh olsun yuh.
Ali Rahmet Bey, size bir şey sormak istiyorum. Fikret'in gerçek yeğeniniz olduğuna emin misiniz?
Evet.
Bence bu kadar emin olmayın. Bir bakın lütfen. Bunların hepsi bir tiyatro Ali Rahmet Bey. Hepsi planın parçası. Buraya gelmesi öyle, sizi pusudan kurtarması öyle. Gerçek bir sahtekar.
Siz bunları ne zaman buldunuz?
Bu sabah buldum. Açıkçası yapmamam gereken bir şey yaptım ama şeytan dürttü. Aşağı indim, bütün valizlerini karıştırdım ve buldum. İyi ki de bulmuşum Ali Rahmet Bey. Bakın siz çok iyi bir adamsınız. İyi yürekli bir adamsınız. Ama onun amacı bambaşka. Sizi öldürüp mirasınıza konmak. Bu korkunç bir şey.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.